Adapa efsanesi milattan önce on dördüncü yüzyıl civarı yazılmıştır. Akatça özellikle Babil lehçesi ile. Ancak hikaye Sümer kökenlidir ve muhtemelen çok daha eski sözlü geleneklerden gelmektedir. Adapa efsanesinin parçaları çeşitli yerlerde keşfedildi. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Mısır'daki Anarma kentinde Tellel Amarna kazılarında bulundu. Diğer parçaları bin sekiz yüz kırklı bin sekiz yüz ellili yıllarda Irak'ta Ninova, modern Musul yakınları, daha küçük fragmanlar da çeşitli kazılarda ele geçti. Hepsi pişmiş kil tabletler üzerine çivi yazısıyla yazılmıştır. Efsaneye geçelim. Adapa, sıradan bir insan değil. Bilgelik tanrısı Enki tarafından insanların ilk bilge temsilcisi olarak yaratıldı. Yazı yazma, konuşma, ilahi okuma, ritüel yapma gibi yeteneklerle donatıldı. Bu onu sıradan insanlardan çok daha bilinçli, düzenli ve öğrenmeye açık biri yaptı Adapa. Rüzgar tanrısı süt rüzgarını kırarak fırtınayı durdurdu. Bu bir insanın doğa güçlerine müdahalesi anlamına geliyor. Çok büyük bir şey. Bu bilgi ve cesaret tanrıların dikkatini çekti. Tanrı Anu buna öfkelendi. Bu insan fazla biliyor ve Adapa'yı göğe tanrıların huzuruna çağırdı. Ama Enki onu uyardı. Sakın yemek yeme, su içme, zehirli olabilir. Adapa, tanrıların teklif ettiği ölümsüzlük yemeğini reddetti. Çünkü zehirli olduğunu sanmıştı. Oysa o yemek sonsuz yaşamı veriyordu. Böylece Adapa ölümsüzlüğü kendi elleriyle geri çevirdi. İlk defa bir insan tanrılara kafa tutmuştu. Cesareti ve bilgeliği onu bir efsane yaptı. Ve hikayesi hala bize sorgulamayı, meydan okumayı ve ne pahasına olursa olsun bilgelik arayışını ilham veriyor. Bilgeliğiyle tanrılara kafa tutan Adapa, ölümsüzlüğü kendi elleriyle geri çevirmiş oldu. Bu ve buna benzer yazılı tarihte geçen en eski bilge insan figürlerinden biri olarak kabul edilen efsaneleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.